Kadar çok şey bilirken saatli bomba gibi ortalıkta gezmesine izin veremem.
Şey, bir de
Ay ne var Gülsüm? Posta posta söyleme şunları.
Ama bunlar yaşanacak. Yaşanmak zorunda.
Yani yo, rahatsız olmadım. Hatta farkındaysan tebrik bile ettim.
Gelin dizimizin yeni bölümünde, Sıla'nın Hançer ve Melih'e yakın olması Hançer ve Melih'in planları bir bir ortaya çıkaracak. Hançer bir süre sonra Sıla'yla aynı evde yaşadıkları için Sıla'nın gerçekleri öğrenmesini isteyecek, ama Sıla Hançer'in bu yaptıklarını asla onaylamayacak. Engin'le yakınlaştıkça Engin de Melih ve Hançer anlaşmalı evliliğini öğrenecek, öte yandan Cihan'ın Beyza'ya olan öfkesinin büyümesiyle Beyza durmayacak, Cihan'ı tamamen kaybettiğini düşünecek, bu Beyza yine Nusret'ten yardım istemesini sağlayacak, Nusret şirkette Hançer'e büyük bir oyun hazırlayacak, Cihan ve Engin Hançer'in başarısını gördükçe ona daha çok yardım edecek, ama Cihan Hançer'e gizli bir şekilde yardım edecek, Hançer'in uzunca bir süre bundan haberi olmayacak. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.